Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kabak yapıyoruz. Kabak tatlısını yapıyoruz. Şöyle irice bir kabak aldım. Kaç çeşit yemek çıkar onu göstereceğim size. E, şimdi kabağımı e, güzelce bir önce bir doğramam lazım. Önce şu ortalı, orta kısmını e, ayırdıktan sonra biraz daha kolay olur. Tabi biraz cebelleşiyorum. E, biraz güç e, lazım. Kabak da ağır. E, Böyle parçalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, parçaladıktan sonra dilimlere ayırıyorum. Ee, birkaç e, bıçak denedikten sonra sonunda bununla karar verdim ve e, bu güzel e, her zaman ben kabağı şu aletle soyuyorum. Çünkü biraz daha rahat ve kolay oluyor. Ee, kırmızı çıkana kadar soyuyorum arkadaşlar. Yeşilliği de alıyorum. Çünkü yeşillik de çok şey değil, tatlı olunca tatlı da hmm, güzel e, güzel lezzet olmuyor. E, kabağın her türlüsü güzel gerçi de e, seviyorum gerçekten, kabak sık sık yaparım yani. E, tatlısı da güzel, hem hafif oluyor. E, tahin de döktüm mü çok lezzetli bir e, tatlı tarifleri oluyor. Yemeğini, böreğini, e, sarımsaklısını e, yaptım. Öbürü telefonumda kaldı. E, buna eklemeyeceğim. Ayrıca onu alıp çekeceğim arkadaşlar. Şöyle kabağımı e, baya bir zaman alıyor tabi bu. E, iyice temizledikten sonra içini de çıkarıyorum. E, büyük bir kabak. E, tabi istediğim gibi çıkmadı. E, çok lezzetli çıkmadı arkadaşlar. E, bazı kabaklar kestane e, kabak diyorlar. E, içi öyle güzel ki e, tıpkı kestane gibi insanın ağzında eriyen e, kabaklar var. Bu biraz lifli çıktı. Yani çok beğendiğim e, kabak çıkmadığı için e, biraz tatlı yapacağım. E, sonra e, gerisini çorba yapacağım. E, fırına atacağım. Eskiden biz bunu sacın altında pişirirdik. E, çok güzel olurdu. Şimdi biraz e, tatlı için ayırdım arkadaşlar. Büyük dilimler halinde ayırdım. E, dört, dört tane kepçe şeker koydum üzerine. O bekleyecek arkadaşlar sabaha kadar. E, şimdi e, hepsini soyup e, yerleştiriyorum dolaba. Yaptığım zaman çıkarıp yapacağım arkadaşlar. Şöyle çekirdekleri de çok güzel, çok da yararlı. Ee, arkadaşlar tüketirseniz e, e, yani karnınızı temizliyor, solucanlardan temizliyor. Ee, çekirdek çok iyi, kabak çekirdekleri çok iyi, onu demek istiyorum. Bazen konuşamıyorum.
Şöyle kabağımı hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar o yumuşak tarafın küçük parçalar e, halinde kalanları e, bir tencereye doğruyorum. Önce onu çorba yapacağım çünkü biraz yumuşak olduğu için erken e, bozulabilir. Şimdi kabağımı ufak ufak doğrayıp e, tencereye koyuyorum arkadaşlar. Kabak çok lezzetli bir, bir bitkidir arkadaşlar. Bir sebzedir. Küçük kalan dilimleri hepsini çorba yapacağım. Çorbası çok lezzetli arkadaşlar. Onu da yaptım. Şimdi öncelikle çorbamı yapıyorum ben. Küp küp şeklinde doğrayarak tencereye koyuyorum. bir litre de su ekliyorum. Ekledikten sonra pişirmeye bırakıyorum. Şöyle bu kadar çıktı kabağım. Biraz tatlıya ayırdım. Şimdi üzerine su ekleyerek dört, üç diş sarımsak pişti kabağım, pişmeye bıraktım. Pişti, piştikten sonra blenderla geçiriyorum. Blenderda geçirdikten sonra e, baharat da atabilirsiniz, lezzetli olur. Karabiber atabilirsiniz. Şöyle güzel bir rengi de oldu. Un falan yok arkadaşlar. Çok lezzetli. E, şöyle dilimledim. Eskiden saçta pişirirdik. E, hiçbir şey koymadan e, sacın dibinde pişirirdik. Şimdi fırına attım. E, gayet güzel ve lezzetli oldu. Kabağın her türlüsünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde varsa e, mutlaka ki yapın, deneyin. Şöyle e, renk olsun diye e, içine karanfil attım. Tarçın koydum. E, şöyle ateşe bıraktım. Kendi suyu, su falan eklemedim. E, akşamdan şekerini koydum. dört tane, dört kepçe şeker koydum. E, biraz sulu bırakabilirsin. Ben biraz bir tık fazla pişirmişim. Yani su buharlaşmış. Ondan sonra şöyle kabağımı güzel pişti. Çok da lezzetli. Bunu da başka bir zaman yapmıştım. Onu da koymak istedim. Dediğim gibi sık sık yaparım. Ama çok şeker olmasa da güzel olur arkadaşlar. Karanfil attım. Bir tane çubuk tarçın attım. Kapağını kapatıyorum. Kendi halinde pişecek arkadaşlar. Şöyle e, Yavaş yavaş e, pişecek, kaynayacak. Şöyle kabağım pişti arkadaşlar. Güzel bir renk aldı. Şöyle cevizlerle, e, tahinle, e, dondurmayla, e, kaymakla servis edebilirsiniz. E, canınız ne istiyorsa onunla servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ve çok lezzetli oldu. Evet, kabağım güzel oldu bu. Tahin çok yakışıyor gerçekten tatlılara. Şöyle kaymakla servis ettim arkadaşlar. Şimdi böreğimi yaptım. Onu da göstermek istedim arkadaşlar. Ee, öncelikle üç dilim kabak rendeledim. üç dört tepsi börek yapacağım arkadaşlar. E, rendeledikten sonra iki buçuk kaşık tuz, toz şeker ekledim. İyice karıştırıyorum. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum yaklaşık olarak. Evet, hazırladıktan sonra arkadaşlar şimdi hamuruma geçiyorum. Öncelikle unlarımı eliyorum. Eledikten sonra yoğuruyorum. Bir güzel hamur güzel olması gerekiyor. Şöyle masanın üstüne alarak bütün gücümü kullanıyorum. Üzerini kapatarak evet arkadaşlar yine aynı şey. Orası biraz evet öyle oldu. Sonradan seslendiriyorum çünkü çok ses olduğu için. Şöyle hamurumu mayalap bezelere ayırıyorum. E, ayırdıktan sonra merdane ile açıyorum. Tepsiye koyuyorum. Üzerine sıvı yağ ekliyorum. Açması kolay olsun. Dinlendikçe hamur çok güzel açılıyor arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Yağlayıp tepsiye koyun. E, kenara koyun. E, ben biraz erken şey yaptım. Biraz daha beklese daha güzel olur. Şöyle açmaya çalıştım arkadaşlar. Böyle büyük masam var. Tabii her evde var mı yok mu bilemem. Ee, ama masanın üstünü yağladım. Çok güzel yağladıktan sonra e, açmaya başladım. Şöyle güzelce ne açıyorum. Ee, içine e, kabaklarımı koyuyorum. İster serpin, isterse şöyle koyun arkadaşlar.
Ve yuvarlıyorum. Evet, yani bir kabakta e, her şeyi yapabilirsin. Salatası da güzel olur. Sarımsaklısını yaptım. E, öbürü tarafında kaldı arkadaşlar. E, şimdi böyle e, güzel bir hamur açtık. E, biraz daha dinlense daha güzel olur. Bunda emin olabilirsiniz. Öyle büyük, yani yufkayı büyük alırsanız büyük çıkar. Küçük alırsanız küçük bezeler çıkar. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür.